Merhaba sevgili örgü severler. Bu bölümde de sizinle ceketimizin arka bölümünü hep birlikte tamamlayacağız.
Motosikletli ceketimizin arka bölümü için biz 50 zincir çekiyoruz. Evet, 50 zincirimizi çektik ve şimdi dolduruyoruz. Evet, zinciri çektikten sonra 48 tane trabzanla doldurduk. Şimdi bunu hemen iki sırada üzerine örüyoruz. Arttırmadan önce bir 3 sıraya tamamlayacağız bunu. Yine 3 zincir çekerek normal bir sonraki trabzanın tepesine batarak bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Evet sevgili örgü severler, 3 sıramızı tamamladık. Şimdi tekrar artışımızı yapıyoruz. Bu aynı zamanda şu an ceketimizin alt bantını oluşturduk. Şimdi artış yapacağız. 3 zincirimizi çekiyoruz. Bir tane örüyoruz. 2 tane. Şimdi bir sonrakini çift batacağız. Aynı yere bir kez daha giriyorum. 2 tane tek örüyorum. 1, 2 ve tekrar çift batıyorum. 1, 2. Aynı yere giriyorum tekrar. Artışı o şekilde yapıyoruz. Şimdi tekrar 2 tane tek tek sırama göre örüyorum. Ve üçüncüde bir tane örüyorum ve aynı yere tekrar tığımı batıp aynı yere tekrar batıyorum. Bakın böyle 2 tane oluşmuş oluyor orada. Tekrar bir tane örüyorum. Bir sonrakini örüyorum ve tekrar çift batıyorum. Sıra boyunca bu şekilde 2 tane tek, bakın bir tane de çift, bir ve aynı yere tekrar ve aynı yere tekrar batarak bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. 1, 2 ve tekrar arttırıyoruz. Tekrar bir tane batıyoruz. Bir tane daha ve ondan sonra aynı yere bu kez çift batıyoruz. Tekrar bir tane tek batıyoruz. Bir tane daha tek batıyoruz ve bir tane çift batıyoruz. Tekrar bir tane batıyoruz. Bir tane daha tek batıyoruz ve bir sonrakini çift batıyoruz. 1, 2 ve çift. 1, 2 ve çift.
1, 2 ve çift. 1, 2 ve çift. 1, 2, tekrar çift. 1, 2 ve tekrar çift. Son ilmeğimi de tek batıyorum artık, orada arttırma eşit olsun diye. Şimdi bakın artışımızdan dolayı biraz böyle burası çoğaldı zaten. Bir sıra geçelim. Kaç trabzanımız olmuş onu sayalım. Evet sevgili örgü severler, 64 tane trabzanımız var şu anda. Bir sırayı ördük. Şimdi bir 13 sıra daha bunu örüp kol hizasına getiriyoruz. Ve ben kolları nasıl keseceğiniz onu daha sonra size göstereceğim. Evet sevgili örgü severler, 3 tane buradaki bantımızdan sonraki arttırmadan sonra biz 15 tane sıramızı önlerdeki gibi tamamladık. Şimdi kolumuzu keseceğiz. Ve bunun için bu kenara 5 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Arkada çok fazla oymamıza gerek yok. Bir tane zincir çekip bir tane de toplama yapıyoruz. Daha önce önlerde yaptığımız gibi. Bu şekilde iki tane tığ da bırakıp bir sonrakine batıp 3 seferde çekiyoruz. Ve bu yeterli zaten bence arka bölüm için. Şimdi diğer başa doğru örüyoruz. Son 8 trabzana kadar öreceğiz. Şimdi son 8, 2, 4, 6, 8 trabzanımız kaldı. Tekrar bu şekilde trabzanımızı yapıyoruz. 2 tane buradaki iki ilmeğimizi tığda bırakıyoruz. Tekrar bir sonrakine batıp onları hep birlikte böyle topluyoruz ve geri dönüyoruz. Şimdi burada da 6, burada da şöyle bir ölçüm yapıyoruz. Evet, bakın aynı hizaya gelmiş. Şimdi devam edebiliriz. Artık burada başka kesme yapmamıza gerek yok. Biz burada şimdi 3 tane zincir çekip Normal örgümüze devam edeceğiz tekrar. Ve yaklaşık önden bir kontrol ediyoruz. 1, 11 sıra daha örelim ve tekrar ölçelim. 11 sıra boyunca şimdi normal her ilmeğimizin içine bir tane trabzan yapıyoruz. Ve bu şekilde arkamızda tamamlayacağız. Son sırada da bir küçük ense oyuntusu için ne yapmanız gerektiğini zaten göstereceğim. Şimdi bir 11-12 sıraya kadar örelim. Evet sevgili örgü severler, şimdi böyle bir hemen sayalım. Bakın burada kolu biz sık iğneyle kesmiştik ve onun üzerine toplam, yani bu kesimden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane sıra tamamlamışız. Ve şimdi son artık omuzumuzu birleştireceğiz. Ve bunun için önleri de hemen aynı şekilde tığla birleştirelim istiyorum. Çünkü bu tarafı alacağız. Ayrıca dikişle uğraşmamıza gerek kalmayacak böyle yaparsak. Şimdi bu şekilde omuzlarımı birleştirirken aynı zamanda yakam da oyulmuş olacak zaten. Şimdi bakın şu şekilde 3 tane zincirimi çekiyorum ve diğer önün şuradaki tepesine batıyorum. Arkadan, yani şu şöyle şu şekilde batıyorum. Yani bu taraftan gelip böyle batıyorum zincirimin içine ve bunu çekerek bunun içinden geçiriyorum. Geçiremedim. Tekrar tekrar yapıyoruz. Bakın burayı buradan böyle bir geçiriyoruz. Ve şimdi burayı aynı zamanda da dolduracağız. Doldurmak için tabii ki böyle bir yine dolayacağız ipimizi. 1, 2 tane dolduruyoruz ve buradan da ikincisini ikinci deliğe girip buradan tutturuyoruz. Tekrar 1, 2 ve buradan da bir tane atlayıp ikincisini alıp burayı birleştiriyoruz. Ve tekrar bir tane trabzan, bir tane daha trabzan yapıyoruz. Tığdan çıkarıyoruz. Buradan bir tane atlayarak ikinci yerimize batıp buradan bunu çekiyoruz. Tekrar daha yakın bir trabzan, 2 trabzan, tığımı çıkarıyorum. Bakın şunu atlıyorum, bir sonrakini girip buradan çekiyorum ve tekrar bir trabzan, bir trabzan daha ve yine bir tane atlayıp ikincisine batıyorum ve buradan çekiyorum. Tekrar bir tane ve burada zaten bir kaldığı için onu da hemen şu başta zincirin içine giriyoruz burada ve şuradan çekip sıkıştırıyoruz. Bakın burada hiç dikişsiz bu şekilde bir birleştirme yaptık ve böyle sıfır olmuş oldu aynı zamanda burası. Şimdi ipimizi kopardık. Diğer önü de aynı şekilde birleştiriyoruz. Aynı zamanda ensemizin oyuntusu da kendi kendine oluşmuş oldu. Çünkü bunun sadece bu ön kadar doldurduğumuz için şuradaki boşluğu da doldurmayacağız tabii ki. Ve dolayısıyla şimdi ensemizde kendi kendine bakın şu şekilde. Şöyle, çünkü normal böyle bir sıra oyulmuş oluyor kendiliğinden böyle baktığınızda. Bunun da şimdi ön kısmını alıyoruz. Tabii bunu da bu taraftan koymamız gerekecek. İpimizi tekrar tekrar 3 zincir çekiyoruz. 1 1 2 3 zincir çekiyoruz. Ve buradan hemen orayı tutturuyoruz tekrar. Tekrar 1 2 tane trabzan dolduruyoruz. Bir tane atlayıp bir sonrakinden tutturuyoruz ve tekrar 1, bir sonrakine batıyoruz, 2 ve yine bir tane atlayıp bir sonrakinden tığımızla böyle içinden geçerek orayı kapatıyoruz. Tekrar 1, 2, bakın buradan bir tane atlıyorum, bir sonrakine girip böyle içinden çekiyorum.
Bir tane dolduruyorum. Bir tane daha dolduruyorum. Ve buradan bir tane atlayıp içinden çekiyoruz. Tekrar dolduruyoruz. Bir tane daha. Bir tane atlıyoruz. Ve içinden çekiyoruz. Şimdi son bir tane zincirimin olduğu boşluğu da dolduruyorum ve burada da aynı şekilde buradaki 3 çektiğimiz zincirin içine böyle tepesine girip buradan sabitliyoruz. Burası da şimdi tamamlandı bakın. Aynı zamanda omuzlarımızı da dikmiş olduk. Tığ yardımıyla tabii. Hem doldurduk sıramızı. Bakın bu şekilde hem doldurduk hem de aynı zamanda tamamlamış olduk. Evet sevgili örgü severler, şimdi bedenlerimiz tamam. Arka bölümü de bakın bu bölümde yaptığımız. Bu da arka bölümümüz bu şekilde. Şimdi bunu tamamladık ve biz evet ceketimizin ön ve arka bölümlerini çok güzel bir şekilde tamamladık. Ben size bir sonraki bölümde kolu nasıl yapacağız onu göstereceğim.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Hafta içi yayınladığımız videolardan haberdar olmak istiyorsanız eğer abone olabilirsiniz ve bizlere yorum yazmayı sakın unutmayınız. Sevgi dolu örgüler diliyorum.